Herkese merhabalar, ben diyetisyen Eda Arslantaş. Başlıktan da gördüğünüz üzere bu videoda konumuz gebelikte beslenme. Instagram'daki soru cevaplarda da çok fazla gebelik ve emzirme dönemiyle ilgili soru alıyordum ve fark ettim ki YouTube'da bununla ilgili çok fazla içerik üretmedim. O yüzden bu kanalda rehber niteliğinde olan bazı videolarımız var. Bunlardan üç tanesini de bu dönem için ayırdım. E, gebelikte beslenme videomuz olacak, emzirme dönemi ve doğum sonrası kilolarla alakalı çok detaylı üç tane video paylaşacağım. Bu, bu serinin ilk videosu olacak. Gebelikte beslenmeyle başlıyoruz. Çok da uzatmadan başlamak istiyorum çünkü çok fazla konumuz var. E, ve ben olabildiği kadar konu başlıklarını aşağıda dakikalarıyla eklemeye çalışacağım. Hazırsanız birlikte başlayalım. Öncelikle gebeliği ortalama dokuz ay olarak düşündüğümüz için bunu üçe bölerek trimesterler olarak adlandırıyoruz biz gebelik sürecinde. İlk üç ayı birinci trimester, ikinci üç ayı ikinci trimester ve son üç ayı ise üçüncü trimester olarak geçiyor. Bunu doktorlarınızdan da zaten takip süresinde sürekli duyarsınız. Biz de e, egzersiz ve beslenme konusunda bu şekilde üç ayırdığımız için her bir trimester için ayrı ayrı bahsedeceğim. Öncelikle toplam alınması gereken kiloyla başlayalım. Ee, öyle çok düşündüğümüz gibi aslında büyük büyük rakamlar alarak bu süreç içerisinde ilerlemiyoruz. Yani evet, iki canlı olmanız sizin bir tık daha fazla beslenmeniz ya da dikkat etmeniz anlamına geliyor ama buradaki ihtiyaçlar öyle çok da normalde olanlar gibi değil. O yüzden yirmi kilo otuz kilo artışlar bu süreç içerisinde zaten sağlıklı değil. Haftada ortalama iki yüz iki yüz elli gram artış bizim için gayet yeterli ki zaten ilk üç ay mide bulantıları ve bu sürece vücudun hazırlığında çok fazla kilo almamış oluyorsunuz. Orası bizim en minimum kilo aldığımız kısım olacak. Sonrasında kiloları alıyoruz ama toplamda e, ideal kilosuyla hamile kalmış bir kadın için dokuz ila on iki kilo arası artış bizim için ideal. Ancak burada tabii ki yine bu herkes için geçerli değil. E, sizin hamile kalmadan önce ideal kilonuzda mısınız? Aslında idealinizden biraz daha yüksek ya da düşük müsünüz? Bunlar tabii ki bu süreci daha spesifik belirlemekte. Şimdi gebelik öncesinde ideal kilonuzda mısınız? Hangi aralıktasınız? Bunu görmeniz için bir formül paylaşacağım. Videoyu durdurup onu hesaplayıp sonrasında tekrar açın ve bakalım idealde misiniz, değil misiniz ve bu aralığınıza göre, çıkan duruma göre ne kadar kilo almanız gerekiyor onları konuşacağız. Evet, hesapladığımıza göre buradayız. Şimdi değerlendirelim. Ee, burada görmüş olduğunuz değerlendirmeler Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu bir e, aralık. Aslında bu genel olarak biz hangi aralıktayız, biraz dikkat edelim mi, neler oluyor vücudumuzda diye ortaya çıkmış rakamlar. Tabii ki spesifik ona bağlanarak işte e, diyelim çok zayıfsınız, normalde olmanız gerekenden çok daha düşük kilodasınız. Bu her zaman problem olmayabiliyor. Ya da çok yüksektesiniz ama sizin fiziksel aktiviteniz, yağ kas oranınız buna göre ideal kabul ettiğimiz durumlar oluyor. Ama ortalama bunları baz alarak bu süreç içerisinde kendinize bir değerlendirme yapabilirsiniz. Şimdi eğer ki gebelik öncesinde ideal kilonuzda çıktıysanız gebelik boyunca toplamda dokuz ila on iki kilo arası almanız sizin için yeterli olacak. Eğer hafif kilolu kısımda çıktıysanız yedi buçuk ila on bir on iki kilo arası almanız toplamda yeterli. Eğer fazla kilolu çıktıysanız toplamda altı ila dokuz kilo arasında almanız yeterli olacak. Eğer ideal aralığınızdan çok daha zayıfsanız ortalama on üç ila on beş kilo arasında bu gebeliğinizi sonlandırmanız yeterli. Yani ideal kilodaki bir gebelik için ortalama aylık bir bir buçuk kilo, bir buçuk da burada maksimum değerimizdir. Aylık bir bir buçuk kilo civarında alışlar bizim için yeterli. Ama burada haftalık kontroller tabii ki çok daha önemli. Haftalık iki yüz iki yüz elli gram artışlar burada güvenli sınırlar demek. Şimdi gelelim trimesterlere. Birinci trimesterle yani ilk üç ayla başlıyoruz. Burada anne vücudunda bebeğe oksijen ve besin taşımak amacıyla kan dolaşımı hızla artmaya başlar. Bu da annenin vücudunda ve günlük konforunda bir takım etkilere sebep olur. Öncelikle hormonlar zaten artar. Bu hormonlar içerisinde tabii ki en çok etkili olan insülin ve tiroid hormonu. Tabii ki bu süreç içerisinde çok farklı değerlerimiz, vücut içerisinde gelişen çok farklı olaylar oluyor ama en çok insülin ve tiroid hormonumuz etkili oluyor. Ki bunu zaten şuradan anlayabilirsiniz. Ee, sürekli bir mide bulantısı, sabah bulantıları, baş dönmesi, e, ağrılar bir takım ve yorgunluklar biraz bunlardan kaynaklı başlıyor. Aslında buradaki bu süreci bir tık daha kaliteli yönetmek için gebelik öncesindeki bu sağlıklı yaşama adım atmış olmak çok daha önemli. Eğer siz çok düzenli spor yapıyorsanız, su miktarlarınız çok düşük değilse, ideal aralıklarda su tüketiyorsanız tabii ki her gebelik her vücutta çok farklı bir şekilde ilerler. E, ama bunların hepsi tamam olan kişilerde bu süreçler bir tık daha rahat ilerliyor. Yani sabah bulantıları, aşermeler, bu tarz durumları çok fazla görmüyoruz. Ama tabii ki bu süreçte ne olacağı hiç belli olmaz. Daha önce de dediğim gibi gebeliğin ilk üç ayında çok fazla kilo artışı olmaz. Sürekli çünkü bir mide bulantısı, halsizlik vardır. Ancak ortalama bir iki kilo arasındaki artış, ilk üç ay için söylüyorum. Ortalama bir iki kilo arasında artış olur ki bu bizim için yeterli. İlk üç ayda zaten e, kalori artırmaya ya da porsiyon artırmaya ihtiyaç yok. Bebek bu süreç içerisinde annedeki depoları kullanmaya başlar zaten. E, ve eğer ki planlı bir gebelikse zaten gebelik öncesinde de gerekli takviyelere başlamış ol- olabilirsiniz. Ya da işte beslenmenizi ona göre düzenlemiş olursunuz. Bu anlamda annenin depoları yeterli. İkinci trimesterden itibaren ortalama üç yüz dört yüz kalorilik artışlarla yolunuza devam edebilirsiniz. Burada miktarı artırmaktansa ya da porsiyonları değiştirmektense çeşitlilik değiştirilebilir. Belki çok tek düze besleniyorsunuz. İşte sadece sebze ağırlıklı ya da sadece et ağırlıklı. Burada ya da şu olabilir. Tek bir öğünü sadece proteinle, diğer öğünü sadece sebzeyle geçiriyor olabilirsiniz. Buradaki tüm öğünleri aslında protein, sağlıklı bir karbonhidrat, sebze ve yağ ile birleştirmek, her şeyden tabağınızda biraz biraz olması bizim için yeterli. Bu dönemde folik asit ihtiyacı artacaktır. Artan folik asit ihtiyacını besinlerden karşılamanız adına semizotu, ıspanak, brokoli, brüksel lahanası, yine kuru baklagiller, özellikle mercimek, bunları da çok daha sık tüketebilirsiniz. Bir diğer ise bu dönemde kalsiyum ihtiyacı artmakta. Eğer süt ve süt ürünü tüketiyorsanız Buna devam edebilirsiniz. Tüketmiyorsanız da koyu yeşil yapraklı sebzeler yine bu anlamda kalsiyum ihtiyacınızı karşılayacaktır. Hatta benim önerim normalde süt ve süt ürünü tüketiyorsanız bile bunların miktarını çok artırmadan, çünkü bu dönemde ödeme de çok yatkın olacağınız için e, süt ve süt ürünleri bu anlamda ödemi de bir tık artırabilir. Yine koyu yeşil yapraklı sebzeleri artırabilirsiniz. Geldik ikinci trimestere. Artık birinci trimesterdeki sabah bulantıları, rahatsızlıklar bunlar biraz daha azalmaya başlıyor. Ee, bu sefer de rahim biraz daha büyüdüğü için anne vücudunda farklı tepkiler ortaya çıkıyor ama artık böyle o gebelik sürecinden keyif alma, rahatlama, gece uykularının rahatladığı kısımlar başlıyor. Bu dönemde ise artık yavaş yavaş karın belirginleşmeye başladığı için mide yanmaları, ödem, kramplar, bu tarz şikayetler artmaya başlıyor. Artık karın çevresi biraz daha genişlemeye başladığı için özellikle çatlak kremine bu dönemde başlayabilirsiniz. Tabii ki genel öneri gebeliğin ilk başından itibaren başlamanız, ancak henüz başlamadıysanız, kafanız karışıksa bu dönem en doğru dönem. Bence bu kısmı yine çok atlamamakta fayda var. Bir bebe yağı olabilir, güvendiğiniz içerikte bir çatlak kremi olur. Bunlara başlayabilirsiniz. Yavaş yavaş ödemle mücadeleye de bu kısımda başlamakta fayda var. Bunun için de zaten bizim için en güvenilir yöntem düzenli yürüyüş yapmak. Burası özellikle bu aşamadan itibaren yürüyüşü başlatmanız hem ilerleyen dönemde vücut ağırlığınız arttığında da e, o konforu, kondisyonu yakalamakta zorlanabilirsiniz. Ama şimdiden başlarsanız bu süreç çok daha rahat olur. Hem de zaten doğumun kolaylaşması için de çok büyük katkı görürsünüz. Tabii ki su tüketimini azaltmamak çok önemli. Diğer bir yandan da yine bu ikinci trimesterden itibaren her gün sırt üstü yatıp ayaklarınızı duvara e, uzatarak durabilirsiniz. Yani aslında şu şekilde durabilirsiniz. Bu sefer ayaklarınızı yukarı doğru kaldırdığınız için kalp seviyesinden biraz daha yukarıda oluyor ve ödem şikayetinizi azaltmakta gerçekten çok etkili. Bebek bu dönemde anne vücudundan kalsiyumu ve demiri depolamaya başlar. O yüzden bunlara ihtiyacı çok daha artar. Bunları karşılamak için yine süt ve süt ürünleri, koyu yeşil yapraklı sebzeler çok önemli. Demir ihtiyacı da artacağı için proteinler, özellikle demir içerenler hayvansal gıdalarda emilimi daha yüksek olduğu için bunları tercih ediyoruz. Burada da demir emilimini artıran yöntemlere göre beslenmek yine çok kıymetli. Örneğin yumurta, et, balık, tavuk tüketiyorsanız bunların yanında mutlaka C vitamini ile birlikte tüketin. Maydanoz, kırmızı biber, meyveler, mesela salatalarınızın içerisine meyve ekleyebilirsiniz. Kahvaltılarınıza meyve ekleyebilirsiniz. Bunlar demir emilimini artırır. Bir yandan da demiri bağlayan bazı durumlar var. Mesela demir içeren besinlerle birlikte peynir ve diğer süt ürünleri tüketmek, çay kahve tüketmek yine bunu bağlayacağı için ve hassas bir dönem olduğu için çay kahve tüketimini demir içeren bir öğünden kırk kırk beş dakika sonra içmekte fayda var. Ve artık annenin su ihtiyacı burada artmaya başlar. Çünkü kese daha belirginleşir ve büyümeye başlar. Burada bebeğin de suya ihtiyacı artar.
Zaten su ihtiyacını her trimesterde artı beş yüz milim olarak düşünebilirsiniz. Gebelik öncesinde ne kadar içiyorsanız onun üzerine her bir trimesterde beş yüz milim koyarak ilerlemiş oluyoruz. Yani ilk trimesterde beş yüz eklediğimiz için şu an ikinci trimesterdeyiz. Burada da beş yüz ekliyoruz. Toplamda şu an gebelik öncesine göre artı bir milimle yolumuza devam etmiş olmalıyız. Ve geldik üçüncü trimestere, yani son üç aylık döneme. Artık burada e, rahim büyüdüğü için, kese büyüdüğü için sık tuvalete çıkmalar, kasılmalar çok başlar. Kalsiyum ve demir depolaması artık bu aşamada çok çok daha ileri seviyeye gitmiştir. Bu dönem bebek demir ve kalsiyumu çok yüksek miktarda depolamaya başlar. Hatta bu dönem bebeğin doğduktan sonra kendi yaşamının ilk döneminde yeteceği kadar demiri depolamaya başlar. O yüzden asıl bu aşamada e, demir içeren besin, besinleri düzenli tüketmek ve bunları C vitamini ile birlikte almak çok daha önemli. Bir yandan da artık kilo artışı başlamış oluyor ve kesede büyüdüğü için reflü şikayetleri, ödem çok daha fazla artmış oluyor. Bu dönem biraz daha zor sindirilen hayvansal besinlerdense bitkisel proteinler almak, özellikle baklagiller ve kuru yemişleri yine bu süreç içerisinde artırabilirsiniz. Daha kolay sindirilen bu besinleri almakta fayda var. Beslenme kısmını bir tık daha detaylandıracak olursak kaloriyle ilgili şu kadar kalori almalısınız diye net bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bu annenin diğer sağlık durumuna göre, toplamdaki işte boy, kilo durumuna göre çok değişir, bebeğin sağlığına göre. E, ama benim önerim normaldeki beslenme tarzınızı biraz daha çeşitlendirerek devam etmeniz. Zaten buradaki beslenme modeli, diyelim siz normalde aralıklı oruç yapıyorsunuz ya da aralıklı oruç yapmıyorsunuz ama iki ana öğün beslenme şeklini tercih ediyorsunuz. Gebelikte bizim için her zaman önerdiğimiz kısım az ve sık tüketim. Burada üç tane ana öğün yapabilirsiniz. üç ana öğün, ortalama bir tane de ara öğün tüketebilirsiniz. Ancak burada içerikleri çok düşük olmalı. Özellikle de ikinci ve üçüncü ayda porsiyon miktarlarını çok fazla tutmamakta fayda var. İlk birinci ve ikinci ayda bu üç ana öğünün içeriği ortalama birbiriyle eşit olabilir. Yani her üç öğünde de protein, karbonhidrat, yağ tüketebilirsiniz. Ancak son trimesterde artık e, kese de büyümeye başladığı için, anneye sürekli bir baskı olacağı için sindirimi rahatlatma ve reflü şikayetiyle karşılaşmama adına e, kahvaltıda ve öğle yemeğinde proteini ve karbonhidratı daha yoğun tüketip akşam saatlerine daha kolay sindirilebilir. Daha bol sebze, çorba, e, salata bunları tercih edebilirsiniz. Özellikle mesela kırmızı et, balık gibi tüketimleri çok akşam saatlerine bırakmayın. Çünkü burada sindirimi çok daha zorlayacaktır. Su tüketimi daha önce de bahsettik ama her bir trimesterde beş yüz milim artırarak devam ediyoruz. Diyelim ki siz gebelikten önce iki litre su içiyordunuz. Gebeliğin ilk üç ayı ile birlikte, yani birinci trimesterle bu iki buçuk, ikinci trimesterle üç ve sonrasında ise üç buçuk olarak artmış oldu. Zaten son trimesterde artık sürekli bir e, tuvalete sıkışma durumu olacağı için yine vücudunuzda ekstra su ihtiyacı olabilir. Rakamlar şu an için size bir tık fazla gelebilir ancak burada bebek de zaten kese içerisinde bir suyla kaldığı için sizin ödeminizin olmaması ve oranı kasılmaması için zaten bol su tüketiyor olmanız gerekiyor.
Bunu yaptığınızda zaten doğum çok daha rahatlaşacak, yürüyüşlerinizi çok daha kolay yapacaksınız. Hatta ilk üç aydaki bulantıları önlemek için de yine suyu yüksek tüketmek sizin için güzel olacak. Kafein tabii ki yine çok kafamızı karıştıran durumlardan bir tanesi. Ortalama gün içerisinde iki yüz miligrama kadar kafein tüketmek e, gebelikte sağlık açısından herhangi bir risk teşkil etmiyor. Tabii burada kafeini sadece çay kahve olarak düşünmeyin. Tükettiğiniz çikolatalar, kakaolu çikolatalı pastalar ve diğer ürünler hepsini zaten kapsıyor. E, bu açıdan da günlük iki yüz miligrama kadar günlük normalde sizin bir e, kahve tüketme rutininiz, keyfiniz varsa, eğer doktorunuz tarafından da aksi özel bir durum söylenmediyse tüketebilirsiniz. Ama benim önerim tüketiyorsanız normal bir kahve tüketin. Kafeinsiz kahveleri tercih etmeyin. Çünkü onlar çok fazla işlemden geçtiği için aslında e, orada kahve diyene <laughs> kadar çok fazla e, başka maddeler var. O açıdan onu ben çok sağlıklı görmüyorum. Normal, temiz, gerçek bir kahve tüketebilirsiniz. Gebeliğin ikinci trimesteri aslında bu şeker yüklemesinin yapıldığı aşamadır. Ve bu dönemdeki beslenme ve sizin günlük yürüyüşlerinizin, egzersizlerinizin içeriği bu dönemi daha sağlıklı geçirmenizi belirlemekte. E, ikinci trimesterde eğer ki e, şeker yüklemesi yaptırmak isterseniz bu dönemi kullanabilirsiniz. Benim şahsi önerim bu yüklemeyi yaptırmanızdan yana, çünkü zaten orada size çok farklı bir şey verilmiyor. Eğer ki bununla ilgili bir risk durumundaysanız oturup e, sonuçta gebelikte çok da fazla kısıtlamaya gitmiyor kişiler. E, örneğin bir dilim pasta yiyorsunuz ama sizin o an bir şikayetiniz var. Onu yerken ya da yedikten iki üç saat sonrasında e, bir semptom alabilirsiniz ve belki de bu bir anda çok yanlış şeylere de sebep olabilir. En azından bunu doktor kontrolünde, hastane şartlarında bilinçli bir şekilde yaptırırsanız sonrasında da herhangi bir sıkıntı kalmaz. Zaten şöyle düşünün, e, orada verilen içecek sizin için herhangi bir risk teşkil etmeyeceği şekilde size veriliyor. Orada verilenle sizin dışarıda tükettiğiniz şekerler yine ya da toplam miktarları yine aynı şekilde oluyor. Benim şahsi önerim tabii ki bunun yapılmasından yana ama yine de siz kendiniz içinizden nasıl rahat geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Sabah bulantıları ile ilgili çok fazla soru alıyorum. Bunu nasıl geçireceğimize yönelik. Burada taze nane yaprakları size yardımcı olacaktır. Bulantınız olduğunda taze nane yaprakları çiğneyebilirsiniz. Tuzlu ayran yine yardımcı olacak. Biraz daha yağlı ürünleri burada azaltmakta fayda var. Sıcak ve yağlı ürünler özellikle. Bunlar mide bulantınızı daha artıracak. Leblebi özellikle midedeki suyu çektiği için bu dönemlerde leblebi tüketebilirsiniz. Yine rahat. Bir diğer yandan da bu dönemlerde gün içerisinde uzun bir süre iştah kapanması olabiliyor. Burada canınız istemezse bir şey yemediğinizde aslında yine vücudunuzun ihtiyacı olduğu için bu sefer o mide bulantısı ondan kaynaklı da olabiliyor. Bir tık böyle bu dönemde kendinizi eğer ki bu şikayetlerle karşılaşıyorsanız Alarmlar kurun. O saatlerde ufak da olsa bir şeyler yemeye çalışın. Toplam bu şikayetlerin önüne geçeceksiniz. Ve tabii en önemlisi su. Yine midenizde yeteri kadar su yoksa, vücudunuz bu anlamda kasılmaya başlıyorsa yine bir takım semptomlarla kendini gösterecek. Suyu da burada tabii e, mide bulantısı varsa çok yoğun su tüketimi de ekstra rahatsız edecek. Bunu da biliyorum. Ancak pipetle yavaş yavaş yudum yudum da olsa günlük toplamda ihtiyacınız olan su miktarını tamamlamaya çalışın. Gebelikte egzersiz, eğer ki herhangi bir sağlık probleminiz yoksa, gebeliğiniz riskli değilse, yani doktorunuz egzersiz yapmanız için herhangi bir sakınca yok diyorsa rahatlıkla egzersiz yapabilirsiniz. Eğer hiçbir şey yapacak durumunuz yoksa, işte evde ekipmanlarınız yok ya da spor salonuna gidemiyorsunuz ya da evde egzersiz sevmiyorsunuz, mutlaka düzenli her gün otuz dakika kırk dakika yürüyüş yapmanızı öneriyorum. Ama eğer ki gebelik planlı bir gebelikse bundan öncesinde çok düzenli spora başlamak sizin için çok güzel olacak. Kendi vücut ağırlığınıza ya da hafif ağırlıklarla bu rutininizi gebelik boyunca da devam ettirebilirsiniz. Çünkü gebelik bir engel değil. Hatta tam tersi bu dönemde ekstra destek alabilirsiniz. E, o yüzden önceden hazırlıklı olmakta fayda var. Ama doktorunuz eğer ki herhangi bir risk görmüyorsa gebelikte hafif düzeylerdeki egzersizlere devam edebilirsiniz. Tüm soruları ve aklınıza takılabilecek durumları yanıtlamaya çalıştım. Bunlar dışında yine sizin sorularınız varsa benimle paylaşabilirsiniz yorumlarda. Ayrıca burada anlattıklarım ve daha fazlasını blog sayfamda yazılı olarak toparladım. Oradan aşağıdaki açıklamalardan bulabilirsiniz. Sizin için gebelik dönemiyle ilgili ortalama yüz sayfaya yakın bir kitapçık hazırladım. Eğer bunu da indirmek istiyorsanız yine onun da linkini aşağıya bırakıyorum. Bir sonraki videomuz emzirme döneminde beslenme olacak. Ee, onu zaten duyurmuş olurum. Eğer bu videoyu çok daha sonrasında izliyorsanız muhtemelen onun linki de aşağıda olacaktır. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.